Başlangıç için Chopper Cruiser arayanlar burada mı? Karşınızda Q J R K S işbirliğiyle üretilmiş olan S R V iki yüz elli V S. Tasarım, mat boya kalitesi ve Harley Davidson Fat Bob çizgileriyle her yerde dikkatleri üzerine çekiyor. Makinenin üzerine her oturduğunuz zaman kendinizi rockstar gibi hissediyorsunuz. V T bin iki yüz kırk dokuz C C'lik sıvı soğutmalı yirmi yedi nokta beş beygir güç ve yirmi üç newton metre tork veren bir blokla karşılaşıyoruz. Bu blok kendi sınıfında yeterli bir güç ve torku sunarken yüz on kilometre bölü saat hızlarla stabil bir yolculuk yapılabiliyor. Ben yüz kilogramlık halimle top speed'de yüz otuz kilometre bölü saat hızları gördüm. Çift çıkışlı karizmatik egzozu doyurucu bir harmoniye sahip. Ön ve arkada A B S ile birlikte gelirken traction'ın olmaması kalpleri kırdı. Renkli ekranı üzerinde vites göstergesi dahil olmak üzere birçok bilgi var. Fakat yakıt tüketimi bilgisinde olmasını isterdik. Başlangıç sınıfının kanayan yarası Chopper Cruiser'a karizmatik bir cevap veren S R V iki yüz elli sence nasıl olmuş? Yorumlarda buluşalım.